Arkadaşlar merhabalar. elli birinci Spor Toto haftasına hoş geldiniz. Şöyle bir hızlıca geçen haftaya özet geçecek olursak, tekli olarak özellikle Mjällby tek önermiştim. Liderdi. Hani altı puanlık bir maç gibi bir şeydi demiştim. Onun dışında şöyle bir bakacak olursak Wolves Kuopio maçını kapatmıştım. Bir sürpriz beklediğimi söylemiştim zaten. Aynı şekilde Saint-Germain Gnistan maçında da bir sürpriz beklemiştim ama Gnistan ilk yarı önde tamamladı ama ikinci yarı Saint-Germain maçı çevirdi. Pohang Jeonbuk maçında da doksan artıda yıkıldım. Şöyle sıfır vermiştim tek. doksanda Jeonbuk öne geçti. Ve Beijing Guoan maçında da sıfır tek atmıştık ama büyük sürprizle iki olarak bitti. Lider diye ev sahibi ikinciyle oynuyordu. Bir, birer puan yeterdi paylaşırlar diye düşündüm ama öyle olmadı. Deplasman doksan artıda bulduğu golle üç bir maçı tamamladı. Bu haftaya gelecek olursak bu hafta yine Avrupa'da da hafta içi oynayacak maçlar var. Size hem tekli hem de bütçesi olanlar için önerebileceğim kuponu söyleyeceğim. Ee, bu haftaki kuponum iki bin beş yüz altmış T L olacak. Evet, ilk maçla başlayalım. İlk maçımız Brommapojkarna Malmö maçıyla başlıyoruz. Ee, Malmö'nün hafta içi bir Avrupa maçı olacak. Burada bir beraberliğin çıkacağını düşünüyorum ama hatta belki ev sahibi bir sürpriz bile yapabilir. O yüzden birinci maçı bir sıfır oynayacağım. Ama, e, tekli oynamak isteyenler bir oynayabilir. İkinci maçımıza gelecek olursak Gais Halmstad maçını Gais'in bu hafta kazanacağını düşünüyorum. E, iki bir, belki üç iki ve bir farkla kazanacağını düşünüyorum. Üçüncü maçımız Degerfors Norrköping maçı. Ee, burada Norrköping'in Degerfors'a karşı en az iki fark atacağını düşünüyorum. Çünkü Degerfors çok kötü bir sezon geçiriyor. Son beş maçını da, e, mağlubiyetle tamamladı.
Bir de bütçeyi çok fazla daha da yukarı taşımadım. Çünkü iki hafta sonra da normal ligler başlayacağı için biraz oraya ayırmayı düşündüm. İlk haftalar daha çok sürprize açık olduğu için ligler, sürpriz haklarımı orada arayacağım. Zaten dokuz tane bizim ligden maçı geliyor. Geri kalan yine Avrupa'dan olsa bile en azından daha rahat kuponlar yapabileceğiz. Dördüncü maçımıza gelecek olursak Haçken Djurgårdens maçı var. Haçken'in hafta içi Anderlecht deplasmanında maçı var. Muhtemelen orada da bir yenilecektir diye düşünüyorum. Ee, çok efor sarf edecekler. Burada Djurgårdens'tan bir ters köşe gelebilir. Burada bir sürpriz arayabilirsiniz. Ben bir iki oynayacağım. Tekli oynamak isteyenler bence Djurgårdens galibiyeti alabilirler. Çünkü yüzde altmış bir Haçken'in gelmesinin pek de bir önemi olmayacak para vermekten sonra. Elfsborg Göteborg maçına gelecek olursak Elfsborg'un da ben, e, zor da olsa iki bir, belki bir sıfır gibi bir, bir galibiyet bekliyorum. Zor bir kısa bir maç geçecektir. Altıncı maçımız Kristiansund K F U M Oslo maçına gelecek olursak burada K F U M Oslo'nun ben puan alacağını düşünüyorum. Ee, en kötü ihtimalle berabere biter diye düşünüyorum. sıfır oynamak, tekli almak isteyenler sıfır oynayabilir ama ben sıfır iki aldım. yüz yirmi dörtlü Oslo'yu da deneyeceğim. Yedinci maça gelecek olursak Sandefjord Sarpsborg maçında arkadaşlar, e, aslında sıfıra aday bir maç bu da. Ama Sandefjord evinde formda olduğu için yanına bir biri de koyacağım. Ama tek almak isteyenler sıfır oynayabilir. Sekizinci maçımız Bodo maçı. Herkes gibi ben de burada Bodo'yu kale yapacağım. Tek geçeceğim. Daha doğrusu tek de geçmek zorundayım. Ha, bütçem var ne arayayım diyenler varsa bir sıfırla arayabilirler. Dokuzuncu maçımız Rosenborg Tromsø. Rosenborg'un hafta içi yine bir Avrupa maçı olacak. Burada ben Tromsø'nun galibiyetleri hep genelde bir farklı oluyor. bir sıfır. Belki zorlasak iki bir. Ama burada sıfır biteceğini düşünüyorum. Tek sıfır aldım. Inter Turku Saint Germain maçını Turku evinde biraz daha maçlara hakim oynuyor. Kısır geçiyor ama galibiyete uzanan taraf oluyor. Zor bir galibiyet olacak ama burada da tek geçmek durumundayım. Inter Turku'yu, e, tek bir aldım. Pazartesinin bir diğer maçı, yani Elfsborg Göteborg maçından sonraki bir diğer maç Gnistan Helsinki maçı. Helsinki'nin de bir maç hafta içi maçı olacak. Burada da bir ters köşeye gittim. Sıfır ağırlıklı olacağını düşünüyorum. Dönerse Gnistan'a döner diye düşünüyorum. Avrupa'nın vereceği yorgunluktan dolayı.
Daegu Pohang maçına gelecek olursak Pohang galibiyete yakın bir taraf ama bir sıfırla sürpriz aradım diyebilirim. yüzde yirmi beş oynamış çünkü bayağı kişi elenir buradan bir sıfır biterse eğer. Ee, bütçesi düşük olanlar iki tek oynayabilir. Bütçesi olan da yanına bir sıfır koyabilir. Daejeon Seoul maçına gelecek olursak Daejeon'un evindeki maçlar biraz keza kıs-, kısır geçiyor ve son beş maçta da beraberlik almış. Çok zor bir istatistik ama başardılar bunu. Ee, belki ters köşe de olabilir. bir iki de bitebilir ama sıfır aldım burada da. Çünkü birbirlerine yakın denk bir takım sıralama olarak ve güç olarak sıfır tek kullandım buradaki hakkımı da. Gangwon Ulsan Hora maçına gelecek olursak burada, e, futboldan ziyade biraz daha Spor Toto'yu düşünerekten oynadım açıkçası. Bu maçı biraz salladım diyebilirim. bir sıfır ile bir iki arasında kararsız kaldım ama, e, bir iki oynadım. Bütçesi kısıtlı olanlar bir işaretleyebilirler. Urawa Fukuoka maçına gelecek olursak Urawa'nın evinde zor da olsa yeneceğini düşünüyorum ama bir beraberlik de aldım açıkçası. Sonuçta Spor Toto oynuyoruz. Sürpriz aramamız lazım. Ee, bütçesi dar olan bir alabilir. Bütçem var diyenler de yanına bir sıfır koyabilir. Şöyle özetle bir tek attığımız maçlara bakacak olursak Malmö'ye sıfır dedik. Bütçesi olmayan için Gais'e bir dedik. Norrköping'i tek oynadık. Djurgården sürpriz olarak tek iki verdik. Deneyebilirsiniz. Ee, ya da başka yerden kısıp Elfsborg maçına bir sıfır koyabilirsiniz. Sıfıra, sıfıra da yakın maç ama bütçeden kaynaklı bir atmak durumunda kaldık. Tercih etmedik daha doğrusu yüksek oynamayı. Oslo maçına sıfır tek atabilirsiniz dedik. sıfır iki aldık. Sandefjord Sarpsborg maçına da keza öyle sıfır atabilirsiniz dedik ama biz bir sıfır aldık. Bodo'yu tek oynadık. Tromsø'yü tek sıfır attık. Turku'yu bir oynadık. Helsinki keza pazartesinin bir diğer maçı sıfıra aday bir maç bana göre. Dönerse Gnistan'a döner diye düşünüyorum iki bir. Ve Seul maçını sıfır tek oynadık. Ee, bu haftaki, bu haftaki kuponum bu şekilde arkadaşlar.